Türk vatandaşları için Kosova'da oturum alma yöntemleri nelerdir? Yöntemlerden birisi, bir diğer oturum alma yöntemi ise süresiz oturumunuz olduğu takdirde artık Kosova'da yaşama zorunluluğunuz bulunmuyor. Çalışma izni alma olasılığınız çok yüksek oluyor. Öğrenci olarak oturum izni alabilirsiniz. Sıklıkla yapılan hatalardan birisi: Merhaba, Türk vatandaşları için Kosova'da oturum alma yöntemleri nelerdir? Kısaca bunları açıklamak istiyorum. Türk vatandaşları Kosova'da iki tür oturum alabilir. Bir geçici oturum, iki kalıcı süresiz oturum. Geçici oturum ise genel olarak bir yıl olarak alınıyor ve her yıl bu uzatılıyor. Kalıcı oturum ise 5 yıl kesintisiz oturumdan sonra verilen oturum türü oluyor. Dolayısıyla kalıcı oturum aldığınız takdirde, yani süresiz oturumunuz olduğu takdirde artık Kosova'da yaşama zorunluluğunuz bulunmuyor ve her yılda yenileme yapmanıza, herhangi bir süre sonra yenileme yapmanıza gerek kalmıyor. Bu oturum türlerinden herhangi birisini nasıl alabilirsiniz sorusunun cevabına gelir ise yöntemlerden birisi Kosova'da kendi şirketinizi kurarak bu şirketin çalışanı veya yöneticisi olarak kendinizi gösterip önce çalışma iznine başvuracaksınız. Çalışma izniniz onaylandıktan sonra da oturum iznine başvurabilirsiniz. Böylelikle oturum izni alabilirsiniz. Sıklıkla yapılan hatalardan birisi ben şirketi kurdum, otomatik olarak bana oturum izni gelecek düşüncesi. Hayır, gelmiyor. Çünkü Kosova'da yeni kurulan devlet olarak doğal olarak sizlerden kendi ülkelerine yatırım yapmanızı istiyor ve bu maksatla sizlere şirket kurulumu, oturum izni noktalarında kolaylıklar sunuyor. Bunun tabiri caizse kötüye kullanılmasını istemez. Kısa süreli sadece oturum izni alayım, herhangi bir para girdi çıktısı yapmayayım, herhangi bir ticari faaliyet yapmayayım gibi Kosova ekonomisine hiçbir katkısı olmayan bir süreçten sizleri açıkçası bertaraf etmek istiyor. Dolayısıyla burada şirketi kurduktan sonra şirketin gerçek bir faaliyetinin olması, gerçek bir adresinin olması ve gerçek bir şekilde para kazanma maksadı güden bir iş planının yapılması gerekiyor. Bunlarla beraber çalışma iznine başvurarak çalışma izni alma olasılığınız çok yüksek oluyor. Çalışma izni aldıktan sonra da bir yıl süreli geçici ikamet iznine başvurabilirsiniz. Geçici ikamet izni genelde bir yıllık veriliyor ve bu her yıl uzatılıyor. 5 yılın sonunda da kesintisiz ikamet ettiğiniz tespit edilirse bu süresiz kalıcı oturum izni çevrilebiliyor. Bir diğer oturum alma yöntemi ise Kosovalı bir işverenden iş teklifi almanız. Eğer bir Kosovalı şirket size iş teklifinde bulunursa burada bazı prosedürleri sizler aslında kısa yoldan geçmiş oluyorsunuz. Örneğin şirket kurmanıza ve bu şirket kuruluş masraflarınıza katılmanız gerekmeyecek. Dolayısıyla doğrudan sizlere bu şirket bir iş sözleşmesi yollayacak ve bu iş sözleşmesiyle beraber barınma ve diğer prosedür gerektiren evrakları şirketten temin ediyor olacaksınız. Bu evraklarla beraber yine çalışma iznine başvurup çalışma izniniz onaylandıktan sonra da geçici ikamet iznine başvurmanız gerekecek. Kısaca oturum izni alabileceğiniz diğer yöntemlerden de bahsedeyim. Öğrenci olarak oturum izni alabilirsiniz. Bu sizlere kısa süreli çalışma izni hakkı da veriyor. Yine aile birleşimi yoluyla Kosovalı biriyle evliyseniz veya uzun süreli ikamet olan bir kişi ile evliyseniz Kosova'dan aile birleşimi yoluyla oturum izni alabilirsiniz. Bunun haricinde kısa süreli çalışma için gidip 12 ayda 90 güne kadar kısa çalışma izinleri alabilirsiniz. Veya mevsimlik çalışabilirsiniz. Mevsimlik çalışmada önemli olan en fazla 6 ay çalışma izniniz bulunuyor.
Yılın 6 ayını ülke dışında geçirmeniz gerekiyor. Bu oturum izinlerinden tamamında dikkat etmeniz gereken nokta evrak tercümelerinizi ve apostil şerhlerinizi düzgün bir şekilde yapmanız gerekiyor. Muhakkak çalışma temelli ve gerçek faaliyet gösterebileceğiniz bir şirket kurmanız gerekiyor. Ve burada oturum izinlerini uzatırken veya başvurularda muhakkak süreleri kaçırmamanız gerekiyor. Dolayısıyla burada randevu yoğunluklarında hesaba katarsanız bu süreleri de kaçırmamış olursunuz. Sorularınız varsa yorumlara yazın. Ben elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışıyorum. Kosova ile alakalı diğer videolarımızı da kanalımızdan takip edip izleyebilirsiniz. Bu videoyu da beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.